Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX tarafından geliştirilen tamamen yeniden kullanılabilir bir fırlatma aracı olan Starship'in S N dokuz roketi, birkaç ay önce fırlatılan S N sekiz gibi inerken patladı. Prototip, genel anlamda başarılı bir şekilde ilerlese de iniş sırasında dönüş manevrasında gerçekleşen sorun nedeniyle patladı. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen, Arap ve İslam ülkeleri liderlerinin katılım sağladığı İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Birliği Olağanüstü Ortak Zirvesi sonrası ortak bildiri yayınlandı. Güney Kore'nin görevden alınan Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol, mahkemenin tutuklama emrini iptal etmesinden bir gün sonra hapishaneden serbest bırakıldı. Amerika Birleşik Devletleri, İran ile iki bin on beşte imzalanan nükleer anlaşmayı yeniden canlandırmanın tek yolunun İran'ın konu dışı taleplerinden vazgeçmesi olduğunu belirtti. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Seri, yaptığı yazılı açıklamada, Husilere ait hava savunma sisteminin, Hudeyde ili hava sahasında düşman faaliyetleri yürüten Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir M Q dokuz tipi İHA'yı düşürmeyi başardığını belirtti. Bangladeş Mülteci Yardım ve Geri Gönderme Komisyon Üyesi Muhammed Mizanur Rahman, Perşembe günü yaptığı açıklamada, Dünya Gıda Programı'nın Bangladeş hükümetine, fon yetersizliği nedeniyle Rohingyalar için kişi başı aylık yiyecek payının azaltılması planını bildirdiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Meksika ve Kanada'dan yapılan ithalata uyguladığı yüzde yirmi beşlik yeni gümrük vergileri Salı günü yürürlüğe girdi. Çin mallarına uygulanan yeni vergiler, ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyebilecek ve yıllardır süren yüksek enflasyonun acısını çeken Amerikalılar için fiyatları artırabilecek ticaret savaşlarını tetikledi. Türkiye merkezli makine imalat ve savunma şirketi Baykar Teknoloji ile İtalya merkezli çok uluslu havacılık ve savunma şirketi Leonardo arasında, Perşembe günü kurumun Roma'daki genel merkezinde, beş yıl süreyle ortaklık anlaşmasına varıldığı duyuruldu. Törene İtalya Savunma Bakanı Guido Crosetto da katılırken, mutabakat zaptını Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ile Leonardo C E O'su Roberto Cingolani imzaladı. Fransa, Almanya, İtalya ve İngiltere Dışişleri Bakanları, Cumartesi günü, Gazze'nin beş yıl içinde yeniden inşa edilmesini öngören planı, gerçekçi bulduklarını belirterek memnuniyetle karşıladıklarını ifade ettiler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Salı gecesi Kongreye yaptığı konuşmada, Ağustos iki bin yirmi birde Kabil Havaalanı'nda gerçekleşen ölümcül bombalamanın planlanmasında yer aldığı iddia edilen bir Afgan vatandaşının Pakistan'ın yardımıyla tutuklandığını açıkladı. Saldırı, Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin Taliban'ın Kabil'i ele geçirmesinin ardından kentten tahliye çalışmalarına katıldığı sırada gerçekleşti.